Evet, tüm hızla cebirsel ifadeler soruları çözmeye devam ediyorum sizler için. Elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum gençler. Hemen birinci soruyla başlayalım. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılmıştır. Buna göre şeritlerin toplam alanını birim kare cinsinden gösteren ifadenin çarpanlara ayrılmış hali. Şimdi biliyorsunuz küpte altı tane yüzey var. Bunu zar gibi düşünebilirsiniz. Bir yüzeyi bulup altı ile çarparak aynı şeyleri yapıştırdığına göre e, bu işi halledebiliriz. Bir yüzeyi bulalım. Bize bakan tarafta e, şeritler benim gördüğüm kadarıyla şu şeffaf yer. Şöyle bir şerit herhalde bunu kastediyor. Kalem ucu gibi bir şey. E, bize bakan taraftaki karenin alanından şu iki birbirine eşit üçgenin alanını çıkartırsanız şu kalem şeklindeki şeridin alanını bulursunuz. E, kare kim? Bir kenarı y olan bir küpmüş bu. O zaman bu ön yüzün bir kenarı da y'dir. Alanı y çarpı y, y karedir. Y kareden içeriye çizdiği şu iki birbirine eş olan üçgeni çıkartacağız. Alanını tabi. Şurası x ise bu adamın bir kenarına y eksi x kalmıştır. E burası y eksi x, burası y eksi x, şurası x ise y eksi x, y eksi x. E, üçgende dik üçgende olan dik kollarını çarpıp ikiye bölünerek bulunuyor. Y eksi x çarpı y eksi x bölü iki demek. Y eksi x'in karesi bölü iki demektir. E bundan iki tane olduğuna göre yani iki tane y eksi x'in karesi bölü iki. Dolayısıyla bu bölü ikiden kurtulmuş oluyoruz. iki bütün bir yarım eder hesap. iki yarım bir bütün eder. Pardon. <laughs> Tam tersini söyledim. Yani şu ikisi bir y eksi x'in karesi edecektir. Çünkü üçgende alan e, dik kolları çarpıp ikiye bölünerek bulunur. iki tane olduğu için iki ile çarptınız mı? Sadece y eksi x'in karesini bularak ikisinin alan toplamını bulabilirsiniz. Birincinin karesi y kare, ikincinin karesi x kare, ikisinin çarpımı xy, iki misli eksi iki xy. Bu, e, bu üçgenlerin alanı, ön yüzün alanı da y kareydi. Y kareden bu alanı çıkartırsak y kare eksi. Çıkartacağımız adamı parantez içerisine almakta ne var? Fayda var. Eksiyi dağıtın gençler. Eksi y kare, eksi çarpı artı eksi x kare, eksi çarpı eksi artı iki x y. Y kare eksi y kare sıfır. Ee, eksi x kare artı iki x y yani iki x y eksi x kare de diyebiliriz. Yerleştirebilirsiniz. Küp altı e, yüz olduğu için zar gibi. altı ile çarparsanız altı tarafında her tarafında olduğu için eşit büyüklükte olduğu için altı ile çarpabilirsiniz. altı kere iki on iki x y, altı kere iki altı x kare. Ee, bu da şurada var bakın. on iki x y altı x kare Ceyhan aynı sonucu vermekte. Doğru cevap C şıkkı. Evet, Deniz bir aletin uzunluğu iki x artı altı santimetre olan küpün tüm yüzeylerini o yüzeye çizilebileceği en büyük çemberi çizerek çemberlerin dışındaki bölgeleri boyamıştır. Boyanan bölgenin alanı santimetre kare cinsinden. Şimdi bir yüzünü alalım, şuraya çizelim. Bu küplerin bir yüzü hep karedir gençler. Bir karenin içerisinde çizebileceğiniz en büyük çemberin çapı karenin bir kenarına eşittir. Bütün her yerinden böyle iyice yapıştırdığınızı düşünürseniz bu adamın çapı direkt çizilebilecek en büyük adam karenin bir kenarına eşit oluyor. O zaman karenin bir kenarı da bu adamın çapı olmuş oluyor iki R. Alandan bahsettiğimize göre yarıçapa gitmemiz gerekiyor. Çünkü pi r karedir yarıçap. E, iki x artı altı e, bu bir kenarsa yani bizim direkt çapımıza eşit. Yarıçap bunun yarısı ikiye böl x, altıyı ikiye böl üç. O zaman bu çemberin yarıçapı x artı üçtür. Şimdi e, buradan geriye kalan alanı boyadık diyor. O zaman biz ne yapacağız? Hep zaten böyle sorular sorulur. Dışarıdakinin alanından içeridekinin alanını ne yapacağız? Çıkartacağız. Dışarıdakinin alanı ne? Bir kare olduğuna göre iki x artı altının karesi. Birincinin karesi altı kere altı otuz altı. İkisinin çarpımının iki misli iki x çarpı altı on iki x, iki misli yirmi dört x. Bundan çıkartacağız. Ee, bizim dairemizin alanını. Dairenin alanında pi r karedir. X artı üçün karesi. Birincinin karesi. İkincinin karesi. İkisinin çarpımı üç x. iki misli. Evet, şuraya çarpımlarını yazalım. üç x kare. üç kere dokuz yirmi yedi. üç kere altı on sekiz x. dört x kare artı otuz altı artı yirmi dört x dağıt. Eksi üç x kare eksi yirmi yedi eksi on sekiz x. Şimdi dört x kareden üç x kareyi çıkartırsanız bir x kare. yirmi dörtten on sekiz çıkartırsanız altı x. otuz altıdan da yirmi yediyi çıkartırız. Şimdi kim kimine çıkartılacaksa onları çıkarttım. X kare artı altı x artı dokuz bu sadece bir yüz. Biliyorsunuz bizim küpümüz zar modelidir. altı tane yüzü vardır. Ön, arka, sağ, sol, üst, alt. E bunu altı ile çarpacağız gençler. altı ile çarp, dağıt. altı çarpı x kare altı x kare. altı kere altı otuz altı. altı kere dokuz elli dört. Doğru cevap Adana'da bize bakıyor. Evet, aşağıda A B C D dikdörtgenin içindeki M, R ve N karesel bölgeler, diğerleri dikdörtgensel bölgelerdir. R karesinin bir kenarı x, hemen yaz, yapıştır, x, x, x. Dolayısıyla M karesinin bir kenarı da x oluyor. X, x, x. P'nin kısa kenarı da x oluyor. L'nin kısa kenarı da x oluyor. K'nın kısa kenarı da x oluyor. Çünkü karşı kenarlar birbirine eşittir. N karesinin bir kenarı da y olduğuna göre N karesinin hemen bir kenarına y dersen L'nin uzun kenarı y oluyor. P'nin uzun kenarı y oluyor.
Bizim K'mizin uzun kenarı da Y oluyor. K, L, N bölgelerin alanları. Hemen yazalım. K bölgesi kısa kenar X, uzun kenar Y, X çarpı Y. L aynı adam, X çarpı Y. Ardından başka kim? N bölgesi kim? Y çarpı Y. Y kare alan. Hadi toplayalım bunları. Y kare artı X Y artı X Y. Y kareyi toplayacağım. Başka Y kare yok. X Y'li terim var. bir X Y, bir X daha. iki X Y. Doğru cevap Bursa'da bize bakıyor. Hasan bir dolar x kare lirayken arkadaşı ilk önce şurada dikkat çekeyim. Demek ki iki kare farkını burada kullanacağız demektir gençler. Onun açılımını yapmış. Bir topla bir çıkart çarp. Hemen devam edelim. bir dolar x kare lirayken y kare dolar almış ve borcu T L'ye çevirerek ihtiyaçlarını gidermiş. O zaman bizim Hasan'ın elinde kaç para var onu görelim. bir dolar x kare lira demek x, yani liranın x kare katı demek. O zaman ben y kare dolar alırsam bunu y kare çarpı x kare lira olarak geri ödeyeceğim demektir. Y kare x kare lira parayı aldım, harcıyorum. Ardından bir dolar arttı, z kare lira oldu. Artık x kare değil z kare. E ben ne kadar dolar almıştım? Y kare. O zaman benim param, ödeyeceğim para y kare çarpı z kare lira olacaktır. Çünkü bir dolar z kare misli oluyor. Bir tanesi z kare ise y kare tanesi çarpılarak bulunur her zamanki gibi. E, y kare z kare y kare x kareden ne kadar fazla olduğunu bulmak için çıkartacaksınız. İki kare farkını kullanacağız dedik. Dolayısıyla kullanacağız. Fark ettiyseniz kareler var. Kimin kareleri y kare? Y'nin. Z kimin karesi? Z'nin. Bakın y Z'nin karesi. Bu kimin karesi? Y'nin. Y X'in karesi. Gençler Y Z veya Z Y fark etmez. Bakın öyle değiştirerek yazmış. Yer değiştirebilirsiniz. Çünkü üç kere dört on iki. dört kere üç on iki. İstediğin kadar çarpmada yer değiştirir. Sonuç değişmez. E, şıklara bakarak yazdım. Yani yerlerini değiştirerek yazmış. E, bu iki kare farkı terimlerden Z'ye, terimlerden X'ye bir topla, bir çıkart, çarp. Bunu veren şık da Adana'da bize bakıyor. Yerleri tabii ki değişebilir. Önce toplayıp, önce çıkartıp sonra toplayıp çarpabilirsiniz. Doğru cevap Adana. Yukarıdaki kartın üzerinde yazılan cebirsel ifadenin eşitini bulmak isteyen öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? Hadi çarpalım. Önce sayıları çarpın çocuklar. dört kere iki sekiz. E, sekiz çarpı otuz iki on altı iki yüz elli altı. Ardından A çarpı A, A kare A. Bakın kaç tane var? bir, iki, üç, A küp.
Kaç tane B var? bir, iki. B kare. Cevap bu. Hangisi yanlış cevap vermiştir deyince şık inceleyeceksiniz. Hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur şık inceleriz. Bakıyoruz Duru'nun söylediğinde altmış dört çarpı dört iki yüz elli altıdır. A çarpı A kare iki burada, bir burada, A üzeri üç. Üstler toplanır. B çarpı B, B kare. Duru doğru söylüyor. Eren'e bakalım. Ee, on altı çarpı dört altmış dört. Gerçi şöyle yapacağız. Karesini almış. Dikkatimden karşı. dördün karesi on altı. A kare B kare. Değil mi? A kare B kare. Sonra bu on altı ile çarpıyoruz. on altı çarpı on altı iki yüz elli altı. A çarpı A kare A küp B kare. Eren de doğru söylüyor. Hadi Meriç'e bakalım. sekiz A B'nin karesi sekiz kere sekiz altmış dört A kare B kare. Karesini al demiş. Onu bir de sekize çarp diyor. Buradan gidiyor zaten. altmış dörtte sekizi çarparsanız beş yüz on iki olur. Biz iki yüz elli altıyı arıyorduk. Dolayısıyla Meriç'in yazdığı uymuyor bize. Yanlış. Cevap C. Aşağıda bazı şekillere ait kurallar verilmiştir. Kare içerisinde yazdığı zaman karesi alıyor. Yukarı aşağı üçgen olduğu zaman çıkartma yapılıyor. Onu bir de daire alınca toplanıyor diyor. Örnek vermiş. Örneği inceleyiniz. üç x'in karesini almış. Yukarı aşağı alınca çıkartmış. Ondan sonra bunların hepsini ne yapacağız? Toplayacağız demektir diyor. Bakın aynı parantez içerisine aldığı zaman. Hadi bulalım. üç x'i kareye almış. O zaman üç x'in karesinden bahsediyor demektir. üç kere üç dokuz x kare. Ardından bunların farkını istiyor. Eksi yirmi dört x iki ters üçgene koydukları zaman eksi eksi on altı. Eksi yirmi dört x artı on altı. E, daire içerisinde aldığına göre verilen terimleri toparlamamızı istiyordur. dokuz x kare artı eksi yirmi dört x artı on altı. Biliyorsunuz bu artının hiçbir önemi yok. Aynen işlemi olduğu gibi yazabilirsiniz. Çünkü artı çarpı eksi eksi artı çarpı artı artıdır. Hiçbir şey değiştiremez. Dolayısıyla bize burada e, doğru cevap hani sanki Bursa'da bize bakıyormuş gibi gözüküyor ama hayır. Bakın Denizli'ye üç kere üç birincinin karesi. dört kere dört ikincinin karesi. İkisinin çarpımı eksi on iki x iki misli. Bakın bunu veren Denizli. Doğru cevap D'de. Gelelim buradaki son sorumuza. Evet, okul müdürü Salim Bey ile yardımcısı Murat Bey arasında şu şekilde bir konuşma geçer. Okulumuzda kaç öğretmen, kaç öğrenci var? Okulumuzda x tane öğretmen ve her öğretmenin de y tane öğrencisi var. O zaman e, her öğretmenin y öğrencisi varsa, bir öğretmenin y öğrencisi varsa x öğretmenin x çarpı y öğrencisi var demektir. Hemen yaz.
Bayramda her öğretmen için y tane, her öğrenci için x tane hediye hazırlatalım. Hadi hediyeleri bulalım. Bir öğretmen için y tane hazırlarsan x öğretmen için x çarpı y hediye hazırlarsın. E, bir öğrenci için x tane hediye hazırlarsan x çarpı y kadar öğrenci için x çarpı y çarpı x, yani x çarpı x, x kare y kadar hediye hazırlamış olursun. Tamam hocam, ben ilgilenirim. E, kaç tane hediye hazırlamalıyız? X y artı x kare y kadar. E, bana bunu veren şık hangisi? Gözüme hemen Denizli çarptı. Bunu şöyle dağıtırsanız gençler. X çarpı x, x kare y, x y çarpı bir, x y. Denizli de bize bakıyormuş. Doğru cevap. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.